Bursa Muhalif'ten herkese merhaba. Bugün yirmi beş Aralık Cuma günün özetiyle karşınızdayız. Bursa'da yaşanan gelişmelere kısaca göz atacağız. Günün ilk önemli gelişmesi Bursa'da yaşanan çevre felaketleriyle ilgili çevre olaylarını yakından takip eden Doğader bir açıklama gerçekleştirdi. Bursa'nın çevre sorunlarını yakından takip eden Doğader üyeleri, Nilüfer ve Doğanca barajlarını besleyen derelerin evsel ve kanalizasyon atık su boruları ile kirletildiği ihbarı üzerine bölgede incelemelerde bulundu. Sıradaki iki haberimiz ise Bursa'daki yaşanan kuraklık ve barajlarla ilgili. Bursa Ovası'nın büyük bir kısmını sulayan Kestel ilçesindeki Gölbaşı Barajı kuraklıkla karşı karşıya kaldı. Barajda kuraklık yüzde doksan seviyelere ulaştı. Barajlardaki su seviyeleri alarm verirken Bursa'da hiç yağış yaşanmasa kaç günlük suyun kaldığı merak konusu oldu. Olay Gazetesi yazarı Mustafa Özdal, Bursa'nın hiç yağış almaması durumunda yetmiş beş günlük suyunun kaldığını açıkladı. Bir sonraki gelişme ise esnafa yapılacak destekler ve esnafın buna karşı verdiği cevaplarla ilgili. Geçim kaynaklarının birçoğunun üniversite öğrencilerinden sağlayan Görükle esnafı, üniversitelerin yüz yüze eğitime ara vermesiyle birçok sorun yaşadı. Görükle esnafı pandemiyle birlikte yaşadığı sorunları Bursa Muhalif'e değerlendirdi.
Devletin verdiği bir destek var. İlk pandeminin ilk kapanış sürecinde on altı Mart'tan önce sigortası olanlara bir, bir yardımda bulundu. Onun da belli şartları vardı.
Bir başka haberimiz ise iki yıl önce Mollaarap bölgesinde yaşanan toprak kayması ile ilgili bugün İYİ Parti bölgede bir inceleme gerçekleşti ve basın açıklaması yaptı. İYİ Parti Bursa İl Başkanlığı Mollaarap Mahallesi'nde iki yıl önce heyelan mağduru olan vatandaşlara destek verdi. İl Başkanı Selçuk Türkoğlu ve il yöneticileri olayın yaşandığı sokakta vatandaşlarla görüştüler ve yaptıkları açıklamada evsiz kalanların mağduriyetleri neden giderilmiyor diye sordu. Bir başka haberimiz ise Uludağ Üniversitesi ile ilgili. Bursa Uludağ Üniversitesi tarafından Geleneksel Türk Sanatları bölümünün kurulması için Yükseköğretim Kurulu'na yapılan başvuru onaylandı. Güzel Sanatlar Fakültesi'ne bağlı olarak kurulacak bölümde tezhip, minyatür, ebru ve çini gibi geleneksel Türk sanatları içeren ana bilim dalı kurulacak. Günün son önemli gelişmesi ise Bursa'da yaşanacak su kesintileriyle ilgili. Bursa Büyükşehir Belediyesi BUSKİ Genel Müdürlüğü İçme Suyu Dairesi Başkanlığı tarafından yapılacak çalışmalar kapsamında Bursa'nın Nilüfer ve Mustafa Kemal Paşa ilçelerinde su kesintileri gerçekleşecek. Günün özetinde öne çıkan gelişmeleri bursa muhalif nokta com'dan daha detaylı takip edebilirsiniz. Günün özetinden bu akşam bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle.